Özgüvensiz olmayın. Tabi böyle diyerek hemen kendine bir çeki düzen veremezsin. Zengin ol, fakir olma diyerek hemen bir anda zengin olamayacağın gibi özgüvensiz olma deyince de aynı şekilde özgüvenli biri olamayacaksın. Neden özgüvensiz olmamalısın ve neden özgüvenli olmalısın falan filan antermilan, işte bu videoda onu anlatacağım. Şimdi özgüven çok geniş bir yelpazesi olduğundan öncelikle bunu belirli kategorilere ayırmamız lazım. Sosyal hayatta, etkinliklerde, oyunlarda veyahut her şeyde. Her yerde bir özgüven konusu olabilir. Yaptığın işte kendine güveniyor musun? Özgüvenin var mı? Veyahut projelerde nasılsın? İnsanlarla konuşmada nasılsın? Herhangi bir konuşma yaptığında insanların gözüne bakabiliyor musun? O konuşmayı yönetebiliyor musun? Veyahut o konuşmanın sonrasında kendini nasıl hissediyorsun gibi şeyler başlı başına ilk akla gelenlerden. Hey sen videoyu beğenip kanala abone olursan sevinirim. Ha bir de katıl aboneliğimiz açık. İstiyorsan katıl olabilirsin. Hadi videoya geçelim. Şimdi videonun asıl kısmı olan özgüvensiz çocuğu kategorisine girelim. Özgüvensiz simp bu çocuklara. Şimdi bu simp denilen şey ne diyorsanız kadın taparlığı gibi düşünebilirsiniz. Hani şu Instagram'da veyahut başka sosyal medya mecralarında cosplayer kızlara tapan o evlatları var ya, onlar işte. Ya bunların ciddi anlamda hiçbir vasfı yok. Bak bu kadar özgüvensizler. Bak hadi neyse tapıyor, bir de bazıları sahibelik şey yapıyor. Sahibeliği de nasıl söyleyeyim size? Kendinizi köpek olarak düşünün ve bir sahibiniz var. Yani o mantık. Hem tapıyor hem de kendini onun köpeği gibi olarak görüyor ki bunun sağlıklı herhangi bir yanı yok. Hele bir de bazılarının sevgilileri oluyor. Sevgilileri olmasına rağmen bunu devam ettiriyorlar. Bazıları sevgililerinin köpeği falan oluyor. Hadi gene o belirli bir düzeyde neyse diyelim. Hadi ona da bir neyse diyelim ama neyse demememiz lazım normalde. Bunlar ne sevgilisi, ne tanışıyor, ne adını biliyor. Yani kısacası karşı taraf onun hiçbir şeyini bilmiyor. Hayatı boyunca bir kere bile görmemiş ve herhangi bir ortak iletişim noktaları bile yok. Ama adam ona tapıyor. Onun köpeği olmak istiyor. Yani o derece bir özgüvensiz ki başka herhangi bir kızla konuşmuyor. Konuşmak istese konuşamıyor. Kendine herhangi bir öz saygısı yok. Testosteron seviyesi yerlerde sürünüyor. Testosteron seviyesi yüksek olsa bile mental olarak kendisini aşırı kötü etkilediğinden maskülen yapısını gittikçe kaybetmeye başlıyor. E şimdi o kızlar bunu bilmiyor mu? Böyle bir şeyin olduğunu bilmiyor mu? Tabii ki biliyorlar. Bilmeyen taraf da var, bilen taraf da var. Ama bilip bunu kendi çıkarı doğrultusunda kullananlara sizler ne demek isterseniz deyin. Kimileri OnlyFans açar, kimileri TikTok'tan belirli şeyler paylaşarak onlar üzerinden para kazanır. Kimileri ise kendi banyo suyunu ve gazını satar artık. Gaz.
Evet, bildiğimiz gaz yani osuruk. Şimdi bir insan neden bunu alır, neden parasını bunu harcar ve niye böyle gereksiz bir harcama yapar diyorsanız, çünkü bu adamların mental sağlığı iyi değil. Aşırı özgüvensiz varlıklar. Kendileri normal bir şekilde gidip bir dişi bir varlık ile tanışıp onunla bir merhaba merhaba sohbetine bile girmeye erindiğinden ve yapamadığından mütevellit ekranlarda gördüğü güzellik algısını bozan, aşırı güzel, vücut hatları aşırı belli olan, tam böyle bu özgüvensiz orospu evlatlarının kendi fantazilerine alet edebileceği tarzda saplantılı hale gelmelerine neden oluyor. Bu hem kadın taraf için hem erkek taraf için kötü. Çünkü kadın taraf belirli bir süre sonra bu takipçi kitlesi tarafından, burayı silmek zorunda kaldım ama kadın kendi takipçileri tarafından çok kötü şeylere maruz bırakılabilir diyorum. Peki neden bu kötü şeylere maruz bırakılıyor? Çünkü o adam ona tapıyor. O adam ona o derece takıntılı ki, burada adam dediğime bakmayın. Çünkü bu kişi sayısı 10 bini, 100 bini, milyonlara geçiyor. Adamlar veya kadınlar o derece takıntılı ki onun için her şeyi yapabilir. Birine kıyabilir, kendi karısından boşanabilir, bütün maaşını yatırabilir. Bunlar aşırı olası ve olan şeyler. Ki bu tarz simp avcısı hesaplara baktığınızda onların OnlyFans gelirleri, Patreon gelirlerinin ne kadar yüksek olduğunu da görürsünüz. Bu özgüvensizlerin sayısının ne kadar fazla olduğunu da anlar ve görürsünüz. Ki bu OnlyFans denilen şey zaten bu özgüvensiz insanların parti genel merkezi gibi bir şey. Eğer sevdikleri bir yayıncı veya bir kadın varsa, hele de OnlyFans veya Patreon'u varsa özel fotoğraf paylaştı saniyesinde oraya yapışıyorlar ve aylık kazandıkları neredeyse büyük bütün paraları yatırıyorlar. Bunu kumar bağımlılığı gibi de düşünebilirsiniz. Alkol bağımlılığı olarak da düşünebilirsiniz. Oyun bağımlılığı olarak da düşünebilirsiniz. Hele de bunların daha da kötüsü olan hayali karakterlere aşık olanları var. Yani hayali karakterler dediğimizde tabi bunlara VTuber'lar, oyun karakterleri, anime karakterleri veyahut dizi karakterleri bile diyebilirsiniz. Dizi karakterleri evet belirli bir oyuncu var ama o adam o oyuncuya değil, o karakterin doğasına kendini kaptırıyor. Şimdi yaşayan bir varlıkta bile bu insanı hem mental hem de fiziksel olarak bu kadar kötü etkiliyorken hayali bir karakterde ne duruma sokar orasını siz düşünün. Hayali var olmayan sevgililer mi dersin? Olmayan kişilerle evlenmek mi dersin? Veyahut aşık olduğu hayali bir karakterden kaynaklı sevgilisinden ayrılanlar mı dersin? Veyahut hayali karakter için kendi hayatını mahvedenler mi dersin? Bu liste böyle uzayıp gidiyor ki zaten ufak bir Japonya'daki o otaku muhabbetine bakarsanız direkt anlarsınız ne demek istediğim. Onlar aşırı vahim durumda. Yani Nirvana, orası Nirvana, oraya kimse erişemez. Öyle söyleyeyim size. Tabii o Japonya'dan sıçradı başka ülkelere de. En azından bizim ülkemizde gene fiziksel bir şey var ama ben o fiziksel şeyden öte bu zihinsel olanını tercih ederim. Çünkü ülkemizde ne tarz şeylerin yaşandığını biliyorsunuz ve bu tarz şeylerin yaşandığı bir ülkede böyle bir simplik seviyesinin olması aşırı ama aşırı kötü. Hele de bu simplik seviyesi barzolukla ve maymunlukla birleşince Çok daha kötü şeyler görüyoruz. Ki bu haberleri her zaman gördüğümüzden çok da rahat bir şekilde anlayabiliyoruz ne kadar sorun olduğunu. Ki don değiştirir gibi gündem de değişinden kaynaklı bunların hiçbir zaman gündemde kalamadığını ve gündemin de aşure gibi olduğunu bildiğimizden maalesef bu tarz yerlere parmak basamıyoruz. Elin Avrupalısı yere atılan çöpü konuşurken bizler Ekrem İmamoğlu'nun içeri alınmasını, 306 tane öğrencinin hapse atılmasını, polislerin biber gazıyla ve joplarla genç kızlara saldırmasını, tomalarla gençlerin üzerine su sıkılmasını, asgari maaşı, ekonomiyi, et fiyatlarını, beslenememeyi, gelişimi ve ekstra olarak da Yeni Kapı'da gerçekleşen Kürdistan paçavralarının sallanışını konuşuyoruz. Eğer bu özgüvensiz insanlardan biriyseniz takip ettiklerinizi takipten çıkın. Gidin güzel bir duş alın. Sonrasında dışarı çıkıp bir deniz havası alın. Deniz havası yoksa ormanlık bir yere gidin. Ormanlık bir yer yoksa en azından biraz bir yürüyüş yapın. Düşünün, spora başlayın, hafif bir spor yapın. Kendinizi geliştirin, kadınlarla konuşmaya çalışın, arkadaşlarınızla vakit geçirin. Olabildiğince sosyal olmaya çalışın. Sizin için yapılabilecek en iyi şey budur ve sizi düzeltebilecek en iyi şey odur. Sevgiliniz varsa ona değer verin, onunla vakit geçirin. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Katıl aboneliğimiz açık. Düşük ücretlere veya yüksek ücretlere bütçeniz neyse katıl olabilirsiniz. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar değildi tabi. Daha da uzun anlatabilirdim. Ama onu da dediğim gibi videolara bölmek en iyisi. Videolara böldükten sonra yavaş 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 anlatmak insana en iyisidir. Çünkü bir anda uzun uzadıya anlattığında insan sıkılıyor. İnsan böyle diyor ki ya yeter bir bitsin de kurtulam diyor ya da direkt videodan çıkıyor. O yüzden birkaç video sonra gene bu konuyla bağlantılı bir video çekilir. Sonra bir 6-7 video sonra gene aynı şey yapılır. Yeter ki takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans. Sağlıcakla kalın.